Binada uzlaşma süreçlerini tamamlıyoruz. Dün itibariyle 3'te 2'yi de yakaladık, çoğunluğu yakaladık. Bundan sonraki süreçlerimizde Büyükşehir Belediye'miz Kiptaş'la birlikte, Kiptaş'ın garantörlüğünde inşallah çok hızlı bir şekilde buradaki uzlaşmaları %100'e tamamlamak gibi bir hedefimiz var. Biz istiyoruz ki hiçbir yurttaşımız mağdur olmasın, ekonomik mağduriyet de yaşamasın. Ama biz onları onlardan daha fazla düşünüyoruz. Ya ben bu göçüğün altında vatandaşlarını, komşularını aramak isteyen bir belediye başkanı olmayacağım. Dün mecliste Gürpınar siteleri de Büyükşehir'e göndereceğiz ama inşallah oradan geçeceğini umut ediyorum bu plan notunun. Tabii bu plan notları vatandaşın işini kolaylaştırıyor. Vatandaşın kentsel dönüşüm imkanını sağlıyor vatandaşımıza. Ya görüyorsunuz yani şu an binayı yıkıyorlar ama inanın iş makineleri çok fazla da zorlanmıyor binayı yıkmakta. Bizim bir an önce bu alanları dönüştürmemiz lazım. İstanbul'un kırılgan konut stoğunu bir an önce sağlam konutlara, vatandaşlarımızı huzurla oturtacağımız konutlara geçirmemiz lazım.
Belediyemiz uzun süredir burayla ilgili mücadele ediyor. Ekrem Bey'in ilçe belediye başkanlığı döneminden beri biz aslında sahaya çok hızlı girdik. Sahaya girdikten sonra çok kısa bir sürede %60 anlaşma oranına varmıştık. Fakat şartları iyileştirecek bazı güncellemeler yaptık. Çünkü ihalemizi tamamlamıştık. Bu iyileştirmelerin hepsini vatandaşa yansıttık. Son 4 ayda ne olduysa oldu, sahadaki uzlaşmalar bir anda durdu. Çünkü vatandaşımızın maalesef başkanımızın az önce dediği gibi siyasi bazı sebeplerle kafası karıştırıldı. Ama çok şükür dün %66'lık çoğunluğu yakaladık. Önümüzdeki hafta nihai sözleşmelere başlıyoruz ve kanunun tüm yaptırım gücünü de kullanarak kararlıyız. Çünkü burada vatandaşlarımız hakikaten her an enkaz altında kalabilir. An itibariyle de deprem olabilir. Koskoca bina 12 saatte yıkılabiliyorsa düşünün depremde neler olur.
Evet.
Çok korkuyorduk. Geceler ben sabaha kadar uyumuyordum.
Her zaman bizim yanımızda oldu. Bu kadar can var. 3 tane 4 tane aile yaşayan insanlar var. Enkaz altında kalmak istemiyoruz.
Hoşumuza gitti, heyecanlandık. Allah razı olsun başkanımızdan da.
İmza atmayanları da ben istiyorum atsınlar. Çünkü onların da çoluk çocukları var.